Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar nasıl arkadaşlar Minecraft'ta düşünüyorum Roblox ne alaka? Arkadaşlar Minecraft'ta nasıl ım, böyle gerçekçi oynarsınız? Normal Minecraft'tan sıkılmış tabi. Şöyle bir Minecraft istersiniz tabii ki de arkadaşlar. Burada aşağıdaki linkten ben linki yapıştıracağım. Sildur Shaders yazıyorsunuz. Yani bir tane linkim vardı arkadaşlar. Şuradan ya da ben size yazayım. Si, e, sizin Sildur Shaders bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan ilk çıkan şeyi giriyorsunuz. Evet. Böyle bir tane bizi ekran karşılıyor. Burada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar buradan yani buralar gereksiz hiçbir şeye basın. Gerek yok arkadaşlar. Yani oyununuz böyle olacak. Yani baya güzel oyun. Meşaleyi elinize alınca arkadaşlar bunlar bir en son sürümlerden en son sürümlerde çıkmıyor bu arada. Yani eski biraz bir on altı bir on altı bir on yedi falan çıkabilir. Ben bir on altı beşte yapacağım. Arkadaşlar buradan istediğinizi indirin. Düşük bilgisayarlar için şunları tavsiye ederim. Ya da bilmiyorum da. Arkadaşlar ben burada zaten istediğinizi indiriyorum. Ben şu ikisini tavsiye ediyorum. Ben medium indiriyorum arkadaşlar. Burada böyle bir link karşılıyor. Böyle bir linkin karşılamamış lazım. Bana yanlış geldi. Evet, benim de kullandığım arkadaşlar böyle bir linkin gelmesi lazım da. Kardeşim galiba bur arkadaşlar burada üçüncü Dünya Savaşı geliyor. Neyse abicim. Buradan arkadaşlar hemen başka bir şey basmayın. Hemen link, e, skip'e basıyorsunuz. Ve arkadaşlar burada hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yani arkadaşlar yani burada bir şey çıkabilir. Benim altta indirilmişti. Evet abi. Ay, bunu şimdi şuradan download'a basıyorsunuz. Evet. Arkadaşlar burada hiçbir şey basmayın. Sakın arkadaşlar. Sonra hemen indirmeye başlayacak. Ben benimkisi arkadaşlar indirdim buradan. Arkadaşlar şimdi hiç böyle arkadaşlar buraya çalıştır falan yazmıyorsunuz. Hemen arkadaşlar T L launcher'ınızı yapıyorsunuz buradan. Abicim yani buna basıyorsunuz, bitti. Easy, az kalsın bitecek. Yani Abone olmayı unutmayın. Evet, dokuz yüz on sekiz aboneyiz. Arkadaşlar yine abone olanların bazılarını göstereyim bari güzel yeri bulmuşken. otuzunu göstereyim bakalım bakalım bakalım. Arkadaşlar böyle kişiler abone olmuş. Herkese teşekkürler. Arkadaşlar bu arada ben e, bir tane videomda ay arkadaşlar ya da bu videoda yapalım. Arkadaşlar bu aşağıda e, isimlerinizi ben sana aboneyim yazanların kanalına abone oluyorum. Ama benden çıkartsanız ben de çıkarım, haberiniz olsun. Böyle bir çalıştırma yaptık. Ben başka bu videoyu izlemeyenler dışında ben başka bir tane yine duyuru yapacağım. Arkadaşlar bir on altı beşe dikkat edin. Sürüm. Hemen giresin buradan yani. Duruyoruz, bekliyoruz. Evet. İçerik arkadaşlar. Ekle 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 arkadaşlar. Ya şu, arkadaşlar ben böyle giderse diyelim bir tane duyuru yapacağım. Ama arkadaşlar böyle giderse ben artık Roblox'ta gördüğünüz gibi daha fazla izlenmeye başladım. Yani arkadaşlar ben artık Roblox videoları çekebilirim. Yani öyle gösteriliyor arkadaşlar. Neyse. Minecraft'ınız açılıyor gördüğünüz gibi. Evet, Mojang. Kaskas'tan. Arkadaşlar ben hemen buradaki arkadaşlar seçenekleri görüyorsunuz. Görüntü ayarlarını. Arkadaşlar buradan gerçekçi kapalı falan. Hızlı, gerçekçi shader'lara giriyoruz arkadaşlar. Burada benim arkadaşlar ya da ben kapalıyken arkadaşlar ben öyle kapalıyken ben bir göstereyim size. Bekliyoruz. Arkadaşlar kapalıyken böyle dur arkadaşlar birazdan göstereceğim. Benim bir tane hemen şuradan bir sürümü var buradan. Girelim arkadaşlar dünya. En son ev yapıyordum. Neyse. Evet. Abicim. Yani arkadaşlar şimdi normal Minecraft abicim böyle. Abi normal bildiğiniz Minecraft. Böyle. Meşaleyi alalım. Meşalemiz var zaten. Oğlum şu arkadaşlar benim max. Evet arkadaşlar bunları şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar, güneşin böyle olması. Evet arkadaşlar şimdi merak edilen konumuza. Ben şuradan yaratıcılığı al ya da almamak hiç gerek yok. Arkadaşlar durun size bir şey göstereceğim. Ölürsem eşyalarım silinmiyor zaten, çok yakındayım. Bari arkadaşlar nerede ya?
Arkadaşlar bunu hemen açacağım biliyorsunuz yani bizde. Arkadaşlar bakın bakın. Abinizi şimdi izleyin abim. Köpek çekil çekil abi köpek. Şimdi köpeği ıslatacağım. Arkadaşlar bakın. Baba baba. Oo, bakın arkadaşlar gördünüz şimdi. Yani pro olduğumuz için hemen evet arkadaşlar yaptığımız gibi yani başı uzatmayalım. Seçenekler, görüntü ayarları. Yine shader'ları gidiyoruz. Arkadaşlar buradan shader klasörünü ya da buraya basıyoruz. Ben shader klasörünü yaptık. Arkadaşlar size bir tane daha şey açın arkadaşlar. Benim saç klasörüme gireyim. Abi burada indirilenlerde gelmesi lazım size böyle bir özellik. Bunu keselim. Kes ya da kopyalayalım. Ya da arkadaşlar e, yani şöyle yapabiliriz. Şöyle şöyle yapabiliriz. Evet arkadaşlar yapıyoruz. Gördüğünüz gibi buraya geldim. Arkadaşlar yine bu ne ya? Of, bunu kapat. İşte arkadaşlar yine aynısı geldi. Buna tıklıyoruz. Evet, like atmayı unutmayın. Buna tıkladıktan sonra yine güzel şeyler olacak. Merak etmeyin. Evet. Oyunumuz bu şekilde oluyor. Arkadaşlar meşale ile on numara olacak. Şimdi izin birazcık kasabilir bu arada oyunda. Haberiniz olsun. Arkadaşlar meşale, benim meşalem burada, seni şöyle koy. Arkadaşlar meşale de böyle görünüyor. Bence gayet güzel. Demir altınlar falan şeyler. Bence on numara. Ayımız bile ayımız bile böyle gözüküyor. Bence çok güzel. Abi. Yani adamların evi, kalk. Kalk oğlum. Oğlum şunu kafasına vurmak geldi var ya. Yani öyle ben yoksa vurmazdım. Yani arkadaşlar oyunumuz böyle bence çok güzel. Ha arkadaşlar bir de siz su diyorsunuz. Durun ya abi. Size bir de ben suyun güzelliğini göstermedim. Arkadaşlar hemen yaratıcıya geçeceğim. Çünkü arkadaşlar ya da benim bir tane suyum vardı. Of şimdi onu arayamam. Arkadaşlar suyumuz böyle. Arkadaşlar suyumuz bence mük. Yani arkadaşlar evler falan çok iyi gelişmiyor ama ben beğendim. Abi suyumuz böyle. Ben burayı şelale yaptım ya. Abi ben burayı neden şelale yaptım ya? Ya abi ben şimdi e, benim bayağı şimdi şey yapmam lazımdır.
Abi ben neden şuralı su yaptım ama arkadaşlar bayağı. Arkadaşlar şey bile var bunun. Dur. Abi uç. Arkadaşlar bakalım. Dur arkadaşlar göstereyim, dur F beş. Arkadaşlar buradan böyle çıkıyorsunuz. Bakalım arkadaşlar. Bombalavasık arkadaşlar şeyler var. Onun normal Minecraft'ta da vardı. Abi dur ya, bu böyle değil. Ha, şuradan şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar bütün aldığınız suları şöyle ben şöyle toplayacağım. Topla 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 topla. Hiçbir şey kalmaz. Onun göbeğimiz de ıslanmış. Lan abi la şey, şeyimiz düştü. Altı tane oldu yine. Yani arkadaşlar beğendiniz mi? Arkadaşlar bunu yani bilgilendirmek için başkalarıyla da paylaşmayı sakın unutmayın. Abi yani arkadaşlar herkesin abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi ben gidiyorum. Ve good. Abi aynen de basamayacağım da. Evet, son bir kere şunu, şunu yapıp gide gideceğim. Arkadaşlar ben ben size öğlen olunca daha güzel göstereyim. Hemen. Benim yatır abi dur şurada. Komşu komşu. Komşu bak kalk. Puh. Yatağı yok ettim ya ben. Arkadaşlar bazen yani Süpermen. Oğlum ilk ben yatacağım. Ne oldu lan? Ne oldu anladın mı lan? Şimdi çocuğa özür dilemek için abicim. Yatağı kırıp kendi yatağımı koyuyorum. Yaratıcılıkta olduğum için arkadaşlar su şu şuranın abi. Hani güzelliğine bakar mısınız? Abi bence yani arkadaşlar beş yıldız hak ediyor. Abi gerçekten beş yıldızı hak et, hak eden bir tane şey bu arada. O zaman arkadaşlar görüşmek üzereyle. Hoşçakalın. Good bye. De ben şu nerede? Abi. Habibi. Abi ben şey ya kapatma yeri nerede? Kapatmayı. Heh şurada çık. Unutmuşum arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Good bye.